Ardından Cross'tan da bir adet Ghost Kick geliyor. Tekrar izleteyim şöyle. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben yondaime Cazlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız mükemmelim. Bugün yine geleneksel Discord sizden gelenler bölümünün 100. yıl özel bölümüyle karşınızdayım Cazlarım. Umarım güzel bir video olur. Bugünkü videoda farklılık olarak geçen videolarda önüme rastgele çıkan klipleri yorumluyordum. Bugün en iyi gördüğüm, gözüme çarpan en iyileri seçeceğim aralarından, onları açacağız, yorumlayacağız, beraber izleyeceğiz, puanlayacağız. Geçen videolardan farkı önüme gelen hani QQR atanı da aşmayacağım. Yani güzel, gerçekten Jix hareketlerden izleyeceğiz. O yüzden videoya geçmeden seriden bir adet beğeni, bir tane de yorum atarsanız bu serinin devamı için en azından güzel olur. Siz de videolarınızı atmak isterseniz Discord sizden gelenler bölümüne atabilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Seriden bir videoya geçiş yapalım. Adalet. Adalet 48. Adalet yani Garen Main mi? Garen Main edasıyla 3-4 kişi orada yok oldu. Leveller çok da level diff yok ama 10 level bir şey var orada. Volleyball var. Aynen Adalet. Garen emotu da çıktı orada. Güzel bir 5'te 5. 5'te 5'in hakkı 5'tir ısımcazların. Buna 10 üzerinden 5 puan yakışır. Geçtik sıradaki bölümümüze. Paul Babici. Paul Babici adında birisi var bu arada. Ooo, Prediktül Fesvat en sevdiğim hareketlerden biridir. Paul Babici 30 FPS oynar kardeşim, bir de yani onun detayını da çekelim. İnşallah bu videoyu izleyen ve beğenen herkesin bir gün 100 FPS'ten aşağı düşmeyen bilgisayar olur. En kötü fight'ta bile seviliyorsunuz. İnşallah en iyileri sizin olur sımcazlarım. Bunu gerçekten canı gönülden istiyorum. Paul Babici orada kaşarınanın direkt adam E atacağını düşünmüş minyona, güzel bir şey yapmış. E ya da flash atacağını düşünmüş. Muhtemelen güzel bir predict severim. Predictleri severim bak. Akıllı insanları severim. Predict'in 10 üzerinden 6'sı var. Combo mombo değil ama zekice düşünülmüş bir şey. Şimdi Wild Rift videolarını da bakacağımı söylediydim geçen videoda. Wild Rift oynayan da bizi izleyip Wild Rift oynayıp hiç PC LoL oynamayan insanlar da var. O yüzden onların da videolarını arada çıkaralım bir. Q yapıştırdığı New Player. New Player'dan Cikis bir montak. Wild Rift için de puanlayalım. Gene 10 üzerinden bir 7'lik bir hareket en azından bence. Yine MT Sandayme abi, MT'yi kullanabilirsiniz bakın. MT adına leke sürmeyecekseniz öyle MT koyabilirsiniz. Adam bana geliyor abi senin MT ismindeki adam benim adama garama söyledi. Cart curt derse ben o adama kızarım işte. Özgürsünüz, ben adama da yapma da diyemem. Ama en azından bunun bilincinde olarak koyun. İsminize koyabilirsiniz yani Montak tayfanın MT'sidir o. MT Sandayme Q'yu yapıştırdı. Totem W, roket kemer. Bu da deminki combo gibi 10 üzerinden 7'yi hak eden kombolardan. Geçelim diğer videoya. Görüntü ayarlarından renki, cartı, curt ayarla hızım. Buna böyle gözün bozulur senin. Vallahi kör olursun.
Ay, Jix bir combo. Eskilerden Totem W kick flash'lı bir combo. Yasuo'yu kınıyorum. Hoca istediğini söyleyebilir ama orada yakıştıramadım yani Yasuo'ya.
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım, demokratik hakkıdır ama hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum.
Reis spamlaması adam süzülsün kanka, sal hora gelecek o herif gelecek. Sal o adamı, sal gari sal. Altısı var ya, altısı var, çok hani basit bir combo da değil, o yüzden 10 üzerinden 6'sı var, zor da değil. Shadera'dan bir, evet Shadera'dan yine bir klip. Q yapıştırıyor, içeri girdi. Uy, güzel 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 düşünmüş, ince düşünmüş. Hemen pozisyonu açıklayayım size. Adama kick attıktan sonra şuraya totem double atıp adama Q atıyor. Anan senpai. Anan senpai anasına gösteriyor yani. Q'yu attıktan sonra da flash atıyor. Flash attığı için şuradan Q geriden geliyor. Gayet klas gözükmüş. Combo olarak bir zorluğu yok ama hızlı düşünülmüş. Estetik bir görüntüsü var. 10 üzerinden 6'yı hak eder. Çok yüksek tutmayacağım puanlar bu videoda. Bakalım 8'lik 9'luk oh my god diyecek, böyle bizi göt edecek klipler var mı bakacağız. DC'nin 50 tonu diye bir arkadaşımız 50 donu, don lastiği. Baron Çalma Montage 48 olacak herhalde. Totem önceden attı. O ayrıntıyı geçelim. Totem önceden attı. Q atıp Totem W'ye dönerken. Totem önceden attığı için bir puan buradan kırıyorum. 6'lık 7'lik baron çalmalı hareketler normalde de bir iki puan buradan kıracağım. Çünkü toteme atarak yapması daha zor. Ama siz de pratiğinizi geliştirmek için totem önceden böyle atabilirsiniz. Buna 5 puanı hak eden bir hareket yani. Şu toteme atmış hali. Bu arada hani 5-6 veriyorum diye hareket kötü anlamına gelmiyor ısımcağızlarım. 7-8 verdiğim hareketler çok güzel olması lazım böyle, o yüzden. Zaten klibiniz bu videoda yoksa biraz daha gelişmesi gerekiyordur. Bu videoda izlediğim hareketler izlemeye değer olan hareketler. Geçtik bir diğer klibimize, Levi isimli bir arkadaş. Abi skinin ayyaşlığına bak yürüyüşündeki, yani yürüyüşünden puan kırılır. Uuu, güzel. 5'e 6'lık bir hareket. Gayet iyi yani. Ama ne oluyor lan? Videoyu başa aldım, farklı bir klibe geçti. Allah Allah. Cana Baba 02 bir zamanlar videolarımıza çıkan bir arkadaş. Güzel hareketi 10 üzerinden 5 diyelim. Sımcağızlarım yani Chinese hareketleri artık alıştık. Yani alışmış kudurmuştan beterdir derler ama yapacak bir şey yok. Geçtik bir sonraki videomuza, Urf zamanlarından kalma. Ah lan ıramatlık sinsi zamanlarından kalma. Sinsi için 10 verilecek bir video. MTC Unix geliyor. Teemo'ya bir adet double Q on the beach. Minyondan sekerek double Q on the beach yapıyor. Boka bastığı için yürümekten bir hoş olmuş. Sarhoş olmuşlar. Ama Sinsi için 10 üzerinden 6 verilecek bir hareket. Normalde totemi koymalı. Totemi koysa daha çok verilebilirdi. 144p on the beach bir video ile karşılaştım. Bu senin ultin benim elimde, senin elin benim sikimde tarzı bir mod vardı ya. Umut zamanından kalma. MTG Tomika geliyor. Eş ultisiyle bir adet Montague Zigzag. Abi bu işin içinde Montague Zigzag olduğu için 10 üzerinden 7 veriyorum direkt. Adamı kesseydi puanımız değişirdi. Kesemediği için 10 üzerinden 7 veriyorum buna. Dream Soldier. Dream Soldier geliyor. Oy, biraz daha uzağa atabilirdi. Daha estetik gözükmesi için biraz daha uzağa atabilirdi. Master Key'e Sen geri kaç ben ileri giden kombosunu yapıştırmış abi. Master Yi'yi outplay etme yöntemidir. Eskiden fix işe yarayan bir yöntemdi bu ama artık Master Yi abi güçsüz dediler, bir şey dediler. İstediği yere çıkma. Adam şuradan giriyor, şuradan çıkıyor yani. Teleport oluyor, bir şeyler oluyor. Yani normal Chinese kombolardan bir tık daha zordur timingini ayarlamak için. 10 üzerinden 6'lık bir combo yani daha estetik, daha güzel gözüken bir video olsaydı biraz daha yüksek verebilirdim. Muay Thai ne hale yazılıyor lan, gerçeğini unuttum. Muay diye yazılmaz sanki ya. Muay Thai ha? Muay diye mi yazılıyor? Y mi var sonunda? Neyse bug'a girdim. Muay Thai, biz gene Muay Thai değilsin. Evet, burada Cikis klasmanı bir Ottoman çıkış yapılmış resmen. Şu harekete ben hani bizim R attıktan sonra Ottoman style dediğimiz hani kick atıp adamı kulenin altından tersine insekleme vaziyetinin adamı kesmek için kullanılan tarzı da var. Ultisiz yani. Q attıktan sonra adama girip kestikten sonra Chinese'a dışarı çıkılan bir combo. Gayet güzel. 5 puanlık yani Cikis klasmanı bir hareket. Geçelim seriden seriden. Abi 144p bir videoyla daha karşınızdayım. Hareket güzel olduğu için bunu da göstermek istedim. Bu video dediğim gibi güzel hareketler içeren bir combo. Gayet güzel bir drive-by geçerken öyle. Sen geri git ben ileri giden kombolarından biridir bu da. Kesmişler bir de adama. Nadirliği açısından 6 puanlık hareketlerden birisi. Güzel. Yine bir Wild Rift klibiyle geldik. MT Sandaime yine bizim MT'liklerden. 30 kişi çarptı orada. 56 oldu ortalık. 6-7'lik bir hareket. Wild Rift'e göre bile 7'lik filan. Aynen 4 kişi çarpmış. Yasuo ulti attığında 2 kişiye inmiş. Millet indikten sonra basmış Yasuo ulti. Neyse güzel bir combo. Lee Coming Gronk Zartsurt Gromp Fangfing Pompa isimli bir arkadaşımız. Ona 2 oynar zaten Wild Rift kliplerinden yine. Oo, Jinx klasmanı bir combo. Jinx klasmanı. Ben eskiden bunların editini atıyordum TikTok'a. Güzel bir combo. Onun üzerinden Wild Rift'e göre 8'lik kombolardan hani yapabileceğin max kombolardan birisi. Bunu da bir tık yavaş yaptığı için hani daha hızlı yapılabildiğini bildiğimden giriyorum bir iki puanla. Gayet iyi bir hareket. Bu netlikten gözümüzün gönlümüzün açıldığı bir combo. Lee Six şurada, Caitlyn burada. Analizi yapıyoruz. Totem W ile beraber gelen bir full combo. Havada E atmalı combo artı kick flash. Caitlyn'in bacakları ikiye ayrılmış don lastiği gibi. 6 gideri var yani. Yasuo'lu komboları severiz. 6. Geçtik bir diğer klibimize. Marshmallow bir baron çalma klipleriyle yine karşınızdayız. Arkadaşımız klibi LoL'ün kuruluşundan başlattığı için birazcık ileri almak durumunda kaldım hızımcağızlarım. Canı çok az kala giriyor ve çıkıyor. Gayet güzel hızlı bir giriş çıkıştı. Rakipler ne olduğunu bile anlayamadı. Tabi bir tık hani erken de davranabilirmiş. 6 puanı 7 puanı hak eden ben böyle baron çalışlarını falan seviyorum. Geçtik bir diğer komboya. Kaliteden ötürü şeyi okuyamıyorum isimlerini. Dondale mi yazıyor? 31 var orada herhalde. 31'i okudum. Zineliğimden onu okuyabildim. Oo.
Jix klasmanı bir combo. 10 üzerinden 6'sı var bence Wild Rift'e göre. Güzeldi gene yani. Hiko Baba Sin görüyorum orada. Yukarıda kırmızı eşortmanlı Hiko Baba. Kırmızı tişörtlü Hiko Baba'nın oyun içindeki versiyonu. Köpek sakin ol bak, canım sıkma yanına gelmeyen. Benim köpek gene delirdi sımcazlarım. Geldi Q yapıştırdı Hiko Baba Sin'den güzel bir hareket ama neden slow koyulmuş buna? Bilemedim ısımcazlarım, orada hızlandı, tekrardan normale <laughs> döndüm. Güzeldi gene 10 üzerinden 6'lık Hikodera'dan güzel bir combo. <laughs> Adama nick buldum ha. Hikodera yap nickini bana yorumlarda belirt. Geldik bir diğer komboya, bomba Viriontel mi Oriental mi bir şey. Mai Tai Bedo geldi. Döneceği yere bir predik gayet güzel. Totem W arkasına attıydı ama kick flash'ı da atarın dedi. Bana bu flash lazım değil dedi ve flash'ı adamın götüne çaktı. 6 puanlık Jix kombolarımızdan predikti de güzeldi. Eski videolardan Oo, bu videoyu hatırlıyorum, bu videoyu hatırlıyorum. Cross bizim eski video atan arkadaşlarımızdan bir ara bir kayboldu gitti, geri dönmüş herhalde. Bu videoyu eskiden ben yorumladıydım muhtemelen. Eski videolarınızdan da eğer böyle varsa atabilirsiniz bu arada. Benim izlemediğim ama izleriz, sıkıntı yok. Ama izlemediysen bak. Tekrar izleyelim. Q yapıştırdı. Oraya bir adet montag itemi atıldı gördüğünüz gibi. Montag itemi yani eski drift itemi. Yani drift iteminden sonra Chinese yapıştırdı. Dönüşte adamın ulti. Bu hareket 10 üzeri 8'lik bir hareket aga. Jix bir hareket yani. 31 kere 45, 31 gördüğüm için izliyorum bu klibi. Hunharca damage olduğu için adam tek yemiş. Q Chinese'di full tek atma kombosu. 5 puanlık bir combo. Hani Jix klasmanı kombolardan ama adam tek yedi bir de. Az daha süzülürseydi 6'sı vardı onun da. Her zaman söylüyorum, zırh taşma kastın montak iptal oluyor. Adam tek yer çünkü. Geçtik bir diğer komboya, bizim old izleyicilerimizden gene Cruz artı sen Monzakra güzel Lee Sin oynayan arkadaşlarımızdan biri, moderatörümüz zaten hala. Gayet güzel. Hepimiz birimiz modunda bir adet orada Ghost Kick gelmiş. Ardından Cruz'tan da bir adet Ghost Kick geliyor. Tekrar izleteyim şöyle. Hakkı verilesi bir olay yani bu arada. Her zaman görülmez bu arada. Arka arkaya iki tane Ghost Kick atılması. Ghost Kick, Ghost Kick muhabbeti ilk açıldığı zamanlar benim böyle bir videom vardı. İki Lee Sin aynı anda Ghost Kick atıyorduk birisine. Hepimiz birimiz modunda. O anı hatırlattı benim için. 7'si var en aşağı yani. En aşağı 7'si var bu hareketin. Çünkü her zaman denk gelen bir hareket değil. Geçelim son videomuza. Dertli Sins dertleniyor gene orada kuşların içine girmiş de. Ama bak bir tık hani ağır kalmışın bu arada hısımcağızım. Q attıktan sonra bakın Q atıp beklemeyecek. Q atar atmaz uçacaksın. O zaman klasikleşir bu hareket. O zaman Jix'leşir yani Jix klasman olur. Q atacaksın direkt uçacaksın. Hatta 4 puanlık bir hareket olmuş bu. Ama şuraya kadar uçabilirdi direkt. Q attığın tık tık şöyle tık tık şuraya uçacaktı. Kick atıp hemen geri döneceğiydi. O zaman bu adam da şu tarafa değil şu tarafa giderdi.
Gene de güzel bir hareket ya. Denemek lazım böyle şeyleri. Sımcazlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Videodan keyif aldıysanız ve böyle hareketleriniz varsa açıklamalardan Discord'a katılıp siz de atabilirsiniz. Eğer deminki gibi montaj itemli benim daha önce izlemediğim kombolarınız varsa atabilirsiniz sizden gelenlere. İzleyelim, yorumlayalım. Hani benim 8-9-10 puan verebileceğim klipler anca montaj itemli kliplerdir. Şu an çok fazla kombomuz yok. Çünkü montaj item kalktığı için klasikleşti kombolar. 5-6 puanlık klasik kombolar var. Hani öyle predikli kombolar, cart curtlar, baron çalmaları, direkt çalmaları, böyle şeylere yüksek puan verilebilir anca. Yapıştırın gelsin. Videoya da bir 500-600 like atarsanız gıcırından pek tatlı olur biliyor musunuz? Sımcazlarım, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。